Şeyden önce tabii ki biz de isteriz sezon başı alalım, takımımızı tanıyalım, transferlerimizi yapalım, çok güzel şekilde girelim. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda beni çağırdılar. Şu anda çağırdılar ve durumlarını söylediler. İhtiyaçları olduğunu söylediler. Yapabileceğimi söylediler. Yani hepsini söylediler ve Beşiktaşlı, çok iyi Beşiktaşlı olduğumu söylediler. Yani onun için ben de yani çağırdıkları zaman baştan da söyledim ya, ben hiçbir zaman yok demem. Yani ne olursa olsun. Çünkü ben Beşiktaş kulübüne minnet borçluyum. Benim futbol hayatım hep burada geçti. Ne şey yaptıysak, kazandıysak veyahut da güzel şeyler yaptıysak Beşiktaş'ın sayesinde oldu. O bize verdi. Şimdi biz oraya vermemiz gerekiyor. Öyle düşünüyorum ben. En iyi şeyleri de yapmak için elimizden gelen bütün gayreti de göstereceğiz. Diğer konuya gelince belki en çok merak ettiğiniz şey tabii ki bir kongre var. Kongre süreci var. Beşiktaş kulübünde kongre süreci de olsa, antrenör de gitse, başkan da gitse kalanlarla yine bu takım şampiyonluğa oynamak zorunda. Yani yukarıya oynamak zorunda. Onun için de o şey önemli değil. Beni tabii ki aradılar. Sağ olsunlar adaylar. Hepsi de çok değerli insanlar. Gerçekten çok değerli insanlar. Hepsinin de Beşiktaş'a çok büyük faydası olan insanlar hepsi. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Beni aradılar, Twitter'dan yazdılar. Hepsi de görüştüler. Ben orada zamanı düşünmüyorum. Gerçekten zamanı düşünmüyorum. Benim şu andaki tek düşündüğüm şey Başakşehir maçı. Bana biraz zaman verildiği zaman ben iyi şeyler yapacağıma zaten yürekten inanıyorum ekibimle beraber. Ve de şuna da katılıyorum her zaman. Bu takımın oyunu bu değil. Bu takım geçen sene 15 maç namağlup gitmiş bir takım. Çok güzel şeyler yapmış bir takım. Ve onun için aynı şeyleri tekrar yapabilirler. Yeter ki işte böyle sağlam, isteyerek, hırslı, arzulu bir şekilde girersek o zaman buradan alnımızın akıyla çıkarız yani. Tabii ki insanlar her zaman ne kadar çalışırsa, ne kadar takımda çalıştırırsa o kadar tecrübeli oluyor. Şimdi o zaman da ben aslında taşın altına elimi koydum. Çünkü ben geldiğimde o zaman kupadan elenmiş, Türkiye Kupası'ndan elenmiş, Avrupa Kupalarından elenmiş, ligde alt sıralarda olan bir Beşiktaş'ı aldım ben. Yani gözümü kırpmadan aldım. Yani hiçbir düşünmedim ve dediğim gibi de o sene sadece bir Galatasaray'a yenildik. İkinci yarıyı lider bitirdik. Çok güzel bir şekilde sonra Avrupa Kupalarına götürdük takımımızı.
Onun için güzel şeyler yaptık. Tabii ki şimdi o Rıza ile bu Rıza arasında biraz fark var. Yani tecrübe var, her şey var. Yani o zamanlar bayağı bir sıkıntı yaşıyorduk. Transfer yapma şansımız falan da olmadı doğru dürüst. Onun için ben o zaman da çok mutluydum. Çok güzel şeyler yaptım ben o zaman geldiğimde de. Yani şimdi bu sene geldiğimizde tabii ki bir anda geldim ben. Yani belli bir zaman, belli bir süreç, bir çalışma zamanı falan olsa her şey daha bambaşka olur. Şimdi geldiğimiz bu süreçte tabii ki herkes farklı düşünebilir. Yani işte 4 maç sonra gidecek falan gibi öyle bir sürü şeyler konuşulur. Ben onlardan falan korkmuyorum. Ne kadar zaman verilirse ben elimden gelen bütün gayreti gösteririm. Dediğim gibi de her zaman da klasik hep aynı şeyi de söylemek istemiyorum. Sizin de söylediğiniz gibi ben Beşiktaşlıyım. Yani özbeöz Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın altyapısından yetişmiş birisiyim. Dediğim gibi de hiçbir zaman da bir görev çağırdıkları an ben gelmem demem yani. Mümkün değil yani. Ya şimdi birincisi Beşiktaş'ta şimdi biraz önce söylediğim gibi bir zaman biz oyuncuları seyrediyoruz, yüzeysel olarak seyrediyoruz ama net olarak oyuncuları tanımıyoruz. Net olarak. Onun için şimdi işlerine bir girmek gerekiyor. Yani bu bizim en fazla bir haftamız alır. Biz bir hafta içinde o takımı tamamen tanırız. Şimdi genç arkadaşlarımız var. Semih var, Ege var, yani Arda var. Yani bu arkadaşlarımızı tanıyacağız. Onları da kullanmamız gerekiyor. Hele hele bu maçta %90 büyük ihtimalle kullanacağız. Yani bambaşka çıkabiliriz yani. Onun için yani şu anda transfer, nereye transfer veyahut da nereye bir şey yapalım derseniz zor bir cevap verebiliriz. Bir kere sakatlar iyileştiği zaman benim tek şeyim gördüğüm Beşiktaş'ta seyrettiklerimde alınan oyuncular bana göre transfer olan oyuncuların hepsi iyi oyuncular. Hepsinin kariyeri, background'u mükemmel. Baktığınız zaman süper. Yani bana göre hazır değillerdi. Kesinlikle hazır değillerdi. O yüzden istedikleri şeyleri tam yapamadılar. Kendilerini tam gösteremediler. Özellikle Bahtiyar mesela Bahtiyar kendi milli takımında iyi oynuyor, goller atıyor. Ama yeri orası değil. Yeri sol bek değil yani. Ama mecburiyetten oynatıyorlardı o zaman sakat oldukları için. Ya buna benzer bir sürü şeyler var. Tabii ki onları biz ona göre herkesi yerinde oynatmaya çalışacağız. Eğer benim elimde bir sol bekim varsa başka birini sol bek yapmayacağım. Yani orada kimin mevkisi ise kendisinin ise sol bekim varsa sol bekimi kullanacağım. Sağ bekim varsa sağ bekimi kullanacağım. Yani başka yerlere kaydırmayacağım. Yalnız tek şey biraz önce söylediğim gibi eğer o arkadaşlarımız biraz hazır gelselerdi veyahut da biraz daha erken gelselerdi bu takım bambaşka olur. Çünkü baktığınız zaman bütün arkadaşların hepsinin gerçekten backgroundları mükemmel. Diğer şeye geldiğinizde tabii ki Taraftar da ister takımı yönetenlerin işte bizden olmasını, eski futbolcu olmasını ister. Ben onu bütün kulüplerden de isterim. Yani bütün kulüplerde mutlaka futbolun içinden gelmiş birkaç tane arkadaşın olması gerekiyor. Özellikle de federasyonda yani. Şöyle şimdi keşkeyi şu anda söylüyorum zaten. Yani şu anda bile keşke diyorum yani. Keşkeyi derken keşke diyorum beni daha önce görüşseydik, çağırsalardı. O zaman daha farklı olabilirdi yani her şey. Takımı tanımış olurduk. Zaman kaybı olmazdı. Benim en çok üzüldüğüm şey işte ben Sivasspor'da gittim, konferans ligine gittim. Oradan gruplardan çıktık, namağlup çıktık. Çok güzel şeyler yaptık yani. O zamanı değerlendirirsek bu gruplardan da çıkabilirdik. Ama tabii ki zaman lazımdı ama o keşkeyi hep söylüyoruz ama artık giden gitti. Arkaya bakmaya gerek yok. Önümüze bakmamız gerekiyor. Başka bir çare yok. Zaten kulübümüzün de yapacağı başka bir çare yok. Transfer dersen transfer yapma şansımız yok şu anda. Elimizdeki oyuncu arkadaşlarımızla çok iyi bir şekilde kaynaşıp iyi bir şekilde de başlamamız gerekiyor yani. Bir avantaj olarak şöyle bir futbolcudan yetişmiş olan bir şey olarak, antrenör olarak, yani futbolun içinden gelen birisi olarak ben şimdi şu var bizde tecrübe olarak ben karşımdaki oyuncunun ne duymak istediğini çok iyi biliyorum. Bu durumdaki oyuncular. Çünkü bizi de öyle şeyler yaşadık. Bizde bir Rosenborg'la maçımız vardı burada. Maçı hakikaten dışarıda 3-0 yenildik. Burada 3-1 yendik. Ondan sonra tabii ki bizim biraz sıkıntılar yaşadık böyle. Bir anda şeyiniz düşüyor böyle, modunuz düşüyor. Sizden daha zayıf takımlara puan kaybedebiliyorsunuz. Yenilebiliyorsunuz da. Onun için de buradaki tek şey lider oyuncuların ortaya çıkması gerekiyor. Yani onların takımı koruması gerekiyor. Teknik direktörün koruması gerekiyor. Liderlik bir kere zaten teknik direktörde liderlik vasfı olmazsa oradaki krizi çözme imkanı sıfır. Ben dün arkadaşlarımı gördüğümde hepsini karşımda böyle sizin gibi oturdu, karşımızda başkan da vardı. Gördüğümde hepsinde bir şeylik var. Böyle kırgınlık var, mental yorgunluk var, karamsarlık var, her şey var. Ya ben de kendilerine özet şekilde birkaç tane bir şey söyledim ve bundan sonra dedim arkadaşlar başka türlü yapacağız her şeyi dedim. Ve sizin dediğiniz şeylerin hepsi var. Bunları düzelteceğiz. Bunları düzeltmek için de zaman.
Zaman çok önemli. Yani şimdi gidersek bir günde, şimdi yarın Başakşehir maçına çıkacağız. Bir günde bir şeyi düzeltmemiz mümkün değil arkadaşlarımızı. Bir de tabii ki sakat arkadaşlar var. Şimdi Abubakar'ı gördüm ben. Hazır mısın dedim. Böyle yok, zaten sekerek yürüyor. Yok diyor, sakatım diyor yani. Bayağı sıkıntılı yani. Onun için bunların geçmesi için bizim için bir avantaj oldu. Bu maçtan sonra milli maç arası var. O maçta büyük ihtimalle takımımızı buradan Antalya'ya güzel bir yere götürmek. Oradan da biraz önce söylediğim gibi bütün oradaki sorunları, morunları orada bırakıp buraya iyi bir şekilde gelmemiz gerekiyor yani. O dediğiniz şeyler var ama onları çözeriz. Ben daha takımlara da gittim mesela. Ben Antalya'ya gittim. 2 puanı vardı, sonuncuydu. Hiç düşünmeden aldım. Çünkü kadrosu iyi. Bu kadro çok daha iyi. Yani bu kadroyla çok şey yapılır. Ama yeter ki arkadaşlar kendinde olanları versinler yeter. Ya kendinden istediğimizi versinler yeter. Ekstra bir şey istemiyoruz yani. Onun için de ben çok iyi şeyler yapacaklarına inanıyorum. Dediğimiz gibi hep üstüne bası bası da söylüyoruz. Bu zamanla oluyor. Hazırlık maçı yaparsın, işte bir yere gidersin, hep beraber böyle sosyalleşirsin. Sizin dediğiniz gibi bence o da var yani, birbirleriyle biraz böyle iç içe olamamışlardır belki. Onu düzeltiriz. Yani hepsini yapabiliriz. Hiçbir sorun olacağını zannetmiyorum. Ama oyuncuların da istemesi gerekiyor. Onu da yapacağız yani.